Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Fırında patlıcan konserve yemeği. Şimdi malzemeler: 1,5 kilo patlıcan yemek biçimi doğranmış. 1 kilo domates rendeden geçirilmiş. Robottan da geçirirsiniz. 4 diş doğranmış sarımsak. Bir miktar tuz. Patlıcanlar 20 dakika pişti. Şimdi fırından aldım. Şimdi kapaklarımız da kavanozlarımız da kaynak suda kaynadı, bekliyor. Şimdi domates sosumuzu tencereye boşaltıyorum. Biraz kaynayacak. Şimdi sosum biraz kaynadı. İçerisine sarımsakları koydum. 2 dakika kaynadı. 2 dakika sonra tekrar patlıcanları, fırından aldığım patlıcanları içerisine koyayım. Şöyle bir karıştırayım. Bir daha lıkırdayacak göbeğinden. Ondan sonra kavanozlara dolduracağım. Kavanozlar kaynak suda bekliyor. Toplam 5 dakika kaynadıyam. Ondan sonra kavanozlara basacağım. Şimdi oldu, kavanozlara dolduracağım. Bir yandan kaynıyor. Kavanozlarımızı çıkaralım. Kaynak sudan. Kaynak kaynak katıyam. Havasını çıkarayım şöyle. Sokuyam dibine kadar, ön tarafa çektireyim. Havasını aldırdım. Ağzını yüzünü sileyim. Şimdi ağzının kapağını koydum. Kapak da sıcak olacak, kaynak. Ağzını iyice sıkıyam. Terse çevireyim.
Şöyle bastırayım biraz. İçine azıcık su koyayım. Şimdi gene havasını aldırayım. Şöyle düzeldiyem üzerini. Kavanozun ağzını iyice sileyim. Şimdi sıcak kapağı kaynak sudan alayım. İyice ağzını sıkacağım. Şöyle ters çevirdim. Böyle tepesi aşağı soğuyana kadar bekleyecek. Hatta bir gün beklerse daha iyi olur. Şimdi bu patlıcan yemeği hazır vaziyette. Yaparken soğan katan olursa içine soğan doğrar, yağını katar. Ondan sonra bu patlıcanı koyar içine, azıcık da su kor. Yemeği olur. Ama yemeğini sulu isteyen suyunu koyar. Susuz isteyen azıcık su kor, öyle yiyebilir.